Merhabalar arkadaşlar. Bugün HEBA TV'de tam gölge kazanımı işlendi. Bununla ilgili sunumumu zaten YouTube kanalına yükledik. Şimdi ise size tam gölge ile ilgili MEB'de beceri temelli sorular olarak adlandırılan kısmı çözmek istiyorum. Hep birlikte sorulara bakalım. Yine anlamadığınız bir yer olursa bana özelden mutlaka ulaşabilirsiniz. İlk sorumuz, okyanusla ilgili belgesel izleyen bir öğrenci derinlerde yaşayan canlıların karanlık ortama uyum sağladığını öğrenmiştir. Suyun saydam olduğu bilgisine sahip olduğu için bu canlıların neden karanlık ortamda olduklarını anlayamamıştır. Bu konuya açıklık getirmek isteyen bir öğrenci. Şimdi normalde su saydam bir madde. Neden derinliklere doğru gidildikçe karanlık bir ortam oluşuyor? Çünkü suyun yoğunluğu artıyor. Suyun yoğunluğu arttıkça saydamlık yavaş yavaş kendini yarı saydam, hatta saydam olmayan şekilde nitelendirmeye başlıyor. Aynı örneği konuyu anlatırken de söylemiştim. Demiştim ki denize ilk girdiğimizde ayaklarımızı görüyoruz. Suyun altını görüyoruz ama açıldıkça denizde ilerlere gittikçe görmemeye başlıyoruz. Çünkü bunun sebebi yoğunluk arttıkça saydamlık da azalıyor. Gitgide yarı saydam, hatta saydam olmayan kısma dönüşüyor. Bu konuya açıklık getirmek isteyen öğrenci hangilerini yaparsa cevaba ulaşır. Bir mukavvaya el feneri tutarak arkasında oluşan gölgeye bakmalı. Sonra iki mukavvayı birleştirerek arkasında gölge oluşturmalı. Bu iki gölgeyi karşılaştırmalı. Bir kere burada anlattığı durum gölge olayı değil. Yani gölge ile alakalı bir şey yapılsa bir anlamı olmaz. 2. Bir parça cama lazer ışığı tutmalı ve duvara düşen ışığı gözlemlemeli. Daha sonra cam parçalarını ard arda ekleyerek duvardaki ışığı tekrar gözlemlemeli. Evet, aynı mantık. Önce saydam bir madde üzerinden ışığı göndereceğiz. Sonra o saydamlığı azaltacak şekilde cam ekleyerek tekrar gözlem yapacağız. Yukarıdaki benim olayımla benzeşen bir durum. 2'yi yapabilir. 3'e bakalım. Bir el feneriyle duvar arasına önce bir top koymalı. Daha sonra kağıt sayısını yavaş yavaş azaltacak ve değişikliği izleyecek. Yani önce bir top kağıdı koyacak, sonra tek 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 kağıtları alacak ve böylelikle ortamı tekrar saydamlaştırarak acaba nasıl görüntü değişecek bunu görecek. Bunu da yapabilir. Yani 2 ve 3'ü yaptığında yukarıdaki okyanus örneğine benzerlik kurabilir ve durumu açıklayabilir. Diğer soruya geçelim. Bu soruyu EBA TV'deki öğretmenimiz de çözmüştü. Tam gölge oluşumuna ait etkinlikte bir vazo kullanılmış. Hangisinin çizimi yanlış? Işık ışınları doğrusal olarak ilerler bir kere. Bir başlangıç kısmı ve son kısmına doğrular şeklinde ışını göndermem gerekiyor. Birinci çizim doğrudur.
İkinci çizime bakalım. Bir kere doğru halinde gelmiş, sonra yönünü değiştirmiş. Böyle bir çizim kabul edilemez. Üçüncü çizim doğru, bu kısım okey. Ama bu kısma baktığım zaman tam şeklin bittiği yerden olması gerekirken tam bittiği yerden değil, yani teğet geçmesi gerekirken geçmemiş. O yüzden üçüncü ifadede de bir hata var. Yani hangileri yanlıştır diyor. Cevabım 2 ve 3 Denizli olmalı. Diğer soruya geldiğimde opak cisimler ışık ışınlarına engel olduğu için karanlık bir gölge oluşur. Bu bölgeye tam gölge adı verilir. Gölgelerin resimdeki gibi oluşması için ışık ışınının kaç numaralı noktaya konması lazım? Bir kere ışık ışınının bütün elmaları görecek şekilde konması lazım. Çünkü hepsinin gölgesi oluşmuş. Az ya da çok, silik ya da koyu. Şimdi o yüzden birinci yere koyarsam bir kere şu önündeki elma diğerlerine gitmesini engeller. Ya da dördüncü yere koyarsam yine önündeki elma diğer elmaların üzerine düşmesini engeller. Üçüncü şekle koyarsam ama her yere eşit mesafede dikkat ederseniz bu şekilde bir gölge oluşumunu gözlemleyebilirim. O yüzden cevabım Ceyhan olmalı. Gelelim bu soruya. Bu soruyu da yine EBA TV'deki öğretmenimiz çözmüştü. Perde üzerinde gölgeler oluşmuş cisimlerin gölge boylarının eşitlenmesi için hangisinin yapılması uygun değildir? Şimdi cevabımız A. Onu bir tutalım. Bakalım B, C, D'de neden uygun oluyor görelim önce. L cismini bir yönünde hareket ettirerek K ile aynı doğrultuya getirilmelidir. Evet, L'yi ben bir yönünde hareket ettirip K ile aynı yere getirirsem tabii ki gölgelerinin boylarını eşitlerim. K cisminin bulunduğu yere aynı şekle sahip daha küçük bir cisim koyarsam, evet bu sefer mesafesi yakın ama cisim küçük olduğu için yine gölgeleri eşitleyebilirim. Aynı doğrultuya gelene kadar K cismini iki yönünde, L cismini bir yönünde hareket ettirirsem yine gölgeleri eşitlerim. Ama A'ya bakalım. Cisimler sabit tutularak ışık kaynağını iki yönünde hareket ettirirsem, şimdi ışık kaynağını iki yönünde hareket ettirmem iki gölgenin de büyümesini sağlar. Yani ben hiçbir zaman bu şekilde bir eşitlik sağlayamayacağım. O yüzden cevabımız A olmalı. Bir diğer soruya gelelim. Gölge boyu ile ilgili yapılacak çalışma için aşağıdaki yönergeler doğrultusunda düzenek hazırlanıyor. Elips şeklindeki yörüngenin tam orta noktasına opak bir silindir konuluyor. Verilen yörüngenin üzerine küre şeklinde bir ışık kaynağı gönderiliyor.
Işık kaynağının dolanma hareketi yapması sağlanıyor. Şimdi bu tıpkı dünyanın, güneşin hareketleri gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Şimdi biz ne diyoruz? Güneş bizim üzerimize dik geldiği zaman gölge boyu en küçüktür. Bu bizim ilkokuldan beri aslında hep kulağımızda olan bir şey. Güneş ışınları dik geliyor. Ne zaman? Öğlen saat 12'de. Şimdi baktığımda 2 ve 4 noktası aynı hizada. Güneş ışığı 2'ye de gelse 4'e de gelse gölgelerinin boyları eşit olacak. 1 ile 3 de aynı hizada olduğu için 1'e de gelse 3'e de gelse bu ikisinde oluşan gölgelerin boyları eşit olacak. Fakat hangisi daha büyük? 4 ve 2'de ışınlar dik geldiği için daha kısa gölgeler elde edilirken 1 ve 3'te ışınlar daha eğimli geleceği için, eğik bir açıyla geleceği için daha uzun gölgeler elde edilir. Yani güneşin doğuş ve batış saatleri gibi düşünebilirsiniz. O yüzden 1 ve 3'teki gölge boyları birbirine eşittir. Ama bu ikisi büyüktür. 2 ve 4'ten 2 ve 4 de birbirine eşittir. Çünkü aynı hizada oldukları için şekilde yorum yapabilirim. Bir diğer soru yine bizim derste akıllı tahtanın üzerinde canlandırdığımız figürlere benziyor. Gölge oyunu yapmışlar. Bu etkinliğe göre, yapılan bu etkinliğe göre hangileri doğrudur? Gölge ve gölgeyi oluşturan nesne aynı boydadır. Hayır, değil. Aynı boyda bir görüntü elde etmiyorum. Işığın doğrusal olarak yayılması gölge oluşumunda etkilidir. Evet, ışık doğrusal olarak yayıldığı için zaten gölge oluşuyor. Opak maddeler ışığı geçirmediği için tam gölgeleri oluşur. Evet arkadaşlar, opak maddeler ışığı geçirmedikleri için tam bir gölge elde edebiliyorum. Tam ve koyu bir gölge. Bir diğer soru yine günlük hayatımız. Güneş doğudan doğup batıya doğru gidiyor. Ve buna göre diyor şekil 1'de gölge boyu bu kadar, şekil 2'de gölge boyu bu kadar. Hangileri doğrudur? Güneş en tepedeyken gölge oluşmaz. Yanlış. Güneş en tepedeyken gölge oluşur fakat en kısa gölge oluşur. Güneş en tepedeyken en kısa gölge oluşur. O yüzden bu yanlış bir ifade. Güneş batarken ve doğarken cismin gölgeleri aynı yerde oluşur. Hayır, aynı yerde değildir fakat aynı boydadır deriz. Şekil 1'de saat 10 ise şekil 2'de saat 10'dan öncedir. Şekil 1'de gölge daha kısa. Şekil 2'de 10'dan daha önce bir saat olsun ki gölge boyu doğuş saatine daha yakın olduğundan daha uzun olabilir. O yüzden cevabımız C olmalı arkadaşlar. Bir diğer sorumuza baktığımızda Bir öğretmen sınıfta aşağıdaki deneyi yapıyor. Birinci aşama bir cismi duvar ile ışık kaynağı arasına koyuyor ve tam gölgeyi oluşturuyor. İkinci aşamada da cismi ışık kaynağına yaklaştırıyor. Burada öğretmenin bu deneyi yapmasındaki amaç gölge büyüklüğünün ilişkili olduğu durumları anlamak. Ne diyebilirim? Cismi ışık kaynağına yaklaştırması buradaki benim bağımsız değişkenim olarak yorum yapabilirim. Yani benim cevabım bu sebeple A olmalı arkadaşlar. Bir diğer sorumuz, ışık kaynağının önüne saydam olmayan bir cisim konulduğunda cismin arkasında ışık almayan bir bölge oluşur. Buna da tam gölge adı verilir. Şimdi görselde verilen cismin ve ışık kaynağının konumları aşağıdaki yönergeler doğrultusunda değiştiriliyor. Şimdi ışık kaynağını diyor ki birinci durumda diyor K noktasına getiriyorum. Benim gölgem 10 santimde. K noktasına ışık kaynağını getirdiğimde cisme yaklaştırdım değil mi? Cisme ışık kaynağı yaklaştırılırsa gölge boyunun ne olması lazım? Büyümesi lazım. Yani A seçeneğindeki gibi 10 santim kalmaz. A seçeneğini eledim. D seçeneğindeki gibi daha küçük kalmaz. D'yi de eledim. Ya B ya C. İkinci durum, cisim M noktasına getiriliyor. Cismi aldım, M noktasına getirdim. Yani aradaki mesafeyi açtım değil mi ışık kaynağıyla? O zaman aradaki mesafe arttığında gölge boyu küçülecek. 10 santim kalmayacak. Yani 10'dan küçük bir şey kaç olmalı? 8 olmalı. Cevabı bulduk B ama yine de diğerlerine de bakalım. Işık kaynağı K noktasına yaklaştırılır. Işık kaynağını K noktasına yaklaştırdığımda yine arasındaki mesafe azalacağından ne olacak arkadaşlar? Gölge boyu da büyüyecek. O sebeple yani ondan büyük bir değer olup 12 santim olarak adlandırabilirim. Cevabım Bursa olmalı. Bir diğer soru. İlk durumda gölgeyi vermiş. Birinci uygulamada gölgem küçülüyor. İkinci uygulamada gölge büyüyor. Gölge büyüyor. Üçüncü uygulamada da gölge büyüyor. Neler yapmış olabilirim? A seçeneğine bakalım. El feneri tenis topundan uzaklaştırılmıştır. El fenerini tenis topundan uzaklaştırdığımda aradaki mesafeyi arttırırım ve tabii ki gölgem küçülür. Bu sağlar. İkinci uygulamaya bakalım. Plaj topu el fenerinden daha uzağa alınmıştır. Plaj topunu daha uzağa aldığımda, plaj topu yani ekran gibi düşünün bunu. Ekranı daha uzağa aldığımda tabii ki doğrultusu da değişeceği, doğrultu aynı kalıp mesafe değişeceği için gölgede bir büyüme olacak. Ekrana yaklaşacak. O yüzden büyüme ifadesi bu da sağlıyor. Üçüncü uygulamaya bakıyorum. Tenis topu plaj topundan uzaklaştırılmıştır. Tenis topuyla plaj topunu uzaklaştırmam demek tenis topunu Işık kaynağına doğru getirmem demek ya da ekranı uzaklaştırmam demek. Her iki durumda da gölgenin büyümesini beklerim. O yüzden cevabımız A olmalı arkadaşlar. Bir diğer soru, aşağıda sokak lambasının ışığında gölge kapmaca oynayan çocukların resimleri verilmiştir. Bu oyunu yakalamacadan farkı ebenin kişiyi yakalaması değil, gölgesine ayak basması gerekir. Bu gölge kapmaca oyununda hangisi ebenin işini zorlaştırır? Arkadaşlar ne kadar çok duvar kenarındaysa bir çocuk, gölgesi duvarın üzerine çıkmaz mı? Böylelikle de ebe gölgeye ayak basmakta zorlanacaktır. Ne kadar çok gölgem duvardaysa ayak basılacak yer o kadar az olacaktır. O yüzden duvar kenarında koşan çocuklar tabii ki ebenin işini zorlaştıracaktır. Şurada da göreceğiniz üzere duvar kenarındakinin gölgesi duvara doğru çıkmış. Yani ebe onu yakalamak istese zorlanacak ve yakalayamayacaktır belki de. Arkadaşlar tam gölgeyle alakalı beceri temelli sorularımız bitti. Sizden ricam bu sorulara sizin de teker teker bakmanız ve anlamadığınız bir yeri yine bana özelden sormanız. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.